Yanılmıyorsam efendim, Gelecek Vadeden Teknoloji Firması Ödülü. dört adet patentli ürünü olması, Ar-Ge yoğun çalışmalarından dolayı Havelsan Gelecek Vadeden Teknoloji Firması Ödülüne layık görüldüler efendim. X Sinerji Teknoloji Hizmetleri Limited Şirketi'nden Genel Müdür Sayın Erkan Durdağı aramızdalar. Ödülünü almak üzere kuvvetli alkışlarınızla birlikte sahneye davet ediyoruz. Ödüllerini takdim etmek üzere Havelsan Teknoloji ve Akademi Direktörü efendim Doçent Doktor Sayın İzzet Gökhan Özbilgin'i davet ediyoruz. Maşallah Sayın Hocam da hızlı adımlarla sahnedeki yerlerini aldılar. Sayın Erkan Durdağ'a şöyle iki dakika bir sözü vereceğim. Anlatacakları önemli, kısa da olsa. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Öncelikle hepinize saygılarımı sunuyorum. Ekosistemin öneminin farkındayız. Yaklaşık bir yıldır ekosistemin içerisinde yer almaktayız. Bu ekosisteme verdiğimiz önemden dolayı da Ankara Şube Ofisimizi açarak daha fazla projede yer almak, daha fazla katkı sağlamak üzere de ekip ve şirket olarak yatırımlarımızı yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Saygılarımla.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.